Değerli futbol severler, Futbol Plus ekranlarından herkese merhaba. Sabahın ilk saatlerinde kiminle birlikteyiz? Sevgili Savaş Çorlu ile birlikteyiz ve kendisiyle Galatasaray'da yaşanan son gelişmeleri değerlendireceğiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin. İyi yayınlar.
Hoş buldum. Teşekkür ederim. Bugün izleyicilerimiz bize katılamayacak ama onların tahmin ettiği soruları, sormak istediği soruları ben soracağım. Bugün Galatasaray'ın İstanbulspor'la bir mücadelesi olacak. Tabii ki Şampiyonlar Ligi'ndeki serüveni de devam ediyor. Önemli maçları da var önünde. Ama öncesinde tabii ki Okan Hoca'nın Başakşehir maçında tercih ettiği kadronun ardından bugün nasıl bir kadro ortaya koyacağı merak konusu. Kazımcan'ı tercih etmişti. Bizim hep konuştuğumuz konulardan bir tanesiydi. Ve Kazımcan'ın da bir sakatlığı oldu maalesef. Ona da çok geçmiş olsun dileyelim. Nasıl bir kadroyla çıkacağını merak ediyoruz açıkçası. Biz de size sormuş olalım. Hem kadroyu hem de Galatasaray'ın şu anki yapısını değerlendirelim.
Sevgili Ceren, artık bundan sonra Okan Hoca'nın hani hep söylediğim şey vardı. Ezberi bozulması lazım diye. Biraz mecburiyetten, biraz taktik geri, biraz da rotasyondan dolayı artık 2 haftadır hoca ezberi bozmaya başladı. Geçen hafta Başakşehir maçında son maçın 11'inden 5 değişiklik yapmıştı. Sürpriz bir değişiklik mesela birkaç tanesi bunların içinde. Bugün de aynı şekilde Başakşehir maçının 11'inden 5 değişiklik yaparak karşılaşmaya başlayacak. İlginç olan ne var bu değişikliklerin içinde dersen, en ilginci 4 tane yerliyle maçı çıkacak olması. 3 tane yerliyi bulmakta zorlanan Okan Hoca İstanbulspor maçında 4 tane 11'inde yerli oyuncu olacak. Hatta uzun zamandır beklenen bir rotasyonun baş parçalarından bir tanesi olan Muslera da bugün rotasyona girmiş olsaydı 5 tane yerli olacaktı. Kimdir bunlar? Hangi isimler? 11'i ben direkt olarak vereyim, onun üzerinden yorumlamaya başlarız. Şimdi baktığımız zaman kalede Muslera olacak, klasik. Savunmada sağında Sacha Boey, Kaan Ayhan, Abdülkerim Bardakçı, Angelino. Torreira önlerinde, Kerem Demirbay yine onun önünde. Tete, Kerem Aktürkoğlu, Mertens geçen hafta kulübeye geçmişti. Bu hafta yeniden 11'de Hakim Ziyech'in yerine. Forvet'in değişmez ismi Icardi. Son haftanın Başakşehir maçına göre 5 tane değişiklik kimler var dersek Sanchez, Davinson Sanchez oynayamadığı için lisanstan dolayı o zaman transfer İstanbulspor maçında gerçekleşmemişti.
Davinson Sanchez.
Diğer taraftan Kazımcan'ın sakatlığından dolayı tekrardan Angelino formayı kapıyor. Kerem Demirbay, Sergio'nun yerine Kerem Demirbay var. Geçen maçta Sergio vardı. Bir de Hakim Ziyech, Mertens, onun yanında Barış Alper, Kerem Aktürkoğlu. Yani bu değişimler artık bundan sonra bol bol göreceğiz. Ama taraftarların eminim ki beklediği bu maçta en büyük değişiklik Muslera Günay Güvenç olurdu. Yine olmadı.
Evet.
Muslera ve Icardi Galatasaray'ın değişmezleri. Ben bunların içine aslında baktığın zaman hep atanı ve tutanı söylüyoruz. İki isim daha var ki Okan Hoca'nın ben dört ismin değişikliğine asla ihtimal vermiyorum. Sacha Boey ve Lucas Torreira. Şu andaki boyutta baktığın zaman Icardi, Torreira ve Sacha Boey. Bu üç oyuncu değişmez. Onun dışında herkes değişebilir gibi gözüküyor formlarına göre. Okan Hoca bu maçta İstanbulspor maçında yine böyle bir değişiklik yaptı. İkinci yarı duruma göre bakacak.
Hı hı.
Zaha olabilir, Hakim Ziyech olabilir. Hakim Ziyech'in bir ağrısı vardı. Dün akşam antrenmanda yer almadı. O yüzden olmasa bile Mertens'i oynatmayı düşünüyordu Okan Hoca.
Hı hı.
Mertens bugün yeniden çünkü 10 numarada Başakşehir maçında 10 numara görevini çok iyi yapmadı. Çok iyi bir gol attı. Çok şık bir gol attı. Ama 10 numara görevinde tam randıman alamadığı için oraya tekrar Mertens'i koydu Okan Hoca. Başakşehir İstanbulspor maçında kağıt üzerinden de baksak, altına da baksak maçın ağır favorisi Galatasaray. Hocası istifa etmiş. Takımın henüz galibiyeti yok. Ama bu tip maçlarda, hocasız maçlarda futbolcular için bazen böyle çok ciddi bir reaksiyon gösterme sebebiyeti verebiliyor.
Hı hı.
Her ne kadar açık favori olsa da Galatasaray işi sıkıya alması lazım. Tedbiri elden bırakmaması lazım. Olimpiyat Stadı Galatasaray her zaman ters gelir. Orada ilk açılışında uzun yıllar çok büyük sıkıntılar çekmişti futbolcular. Fatih Terim'in ikinci görevden ayrılma sebebi, gitmesine sebep o stat olarak gösterildi.
Hı hı.
Ama Galatasaray her şartta İstanbulspor karşısında galibiyeti için sahaya çıkıp ve seriyi sürdürmek isteyecektir. Icardi 12 resmi maçtır gol atıyor. 18 maçtır yenilmeyen bir Galatasaray var. Yani bütün şartlar Galatasaray lehine. Kulübeye baktığın zaman şimdi Sanchez, Ndombele yok, Eyüp Aydın yok ama Kazımcan yok.
Hı hı.
4-5 tane eksiği var. Tekrar bakıyoruz kulübeye sevgili Ceren. Şimdi bakıyorum Barış var, Zaha var, Halil var, Nelson var, Hakim Ziyech var. Hani yine çok zengin bir kulübesi var. Okan Hoca ilk yarıda istediği sonucu alırsa ikinci yarıda da belki Eyüp Aydın'ı bugün ilk kez sahada da görebiliriz.
Evet, aslında hem maça dair hem de genel itibariyle Galatasaray'ın geleceğiyle alakalı konuşmamız gereken bir konu. Az önce sizin de bahsettiğiniz Muslera konusu. Muslera'nın yediği hatalı goller tabii ki artık hani göze batmaya da başladı bir nevi. Hani bir olur iki olur der genelde taraftar ama bir süre sonra da eleştirmeye de başlarlar. Bu noktada da Galatasaray'ın hem geleceğe yatırım konusunda hem de artık arkadan gelen kaleciye yer verme noktasında biraz daha adımlar atması gerekiyor gibi gözüküyor. Muslera noktasında ne zaman bir değişiklik ya da rotasyon olur ya da Muslera bu şekilde devam edecek mi yani? Çünkü taraftar da merak ediyor. Zaman zaman eleştiriler de geliyor bize yayınlarda. Siz nasıl değerlendirirsiniz?
Ya şunu çok samimi bir şekilde söyleyeyim. Eğer Muslera bir maçta yedek bekletilecekseydi o maç bu maçtı. Çok net. Yani Muslera'nın dinlendirilmesi, yedek bekletilmesi, elektroşoka girmesi, yani bir maç o kulübe tadını alması için bu maç tam onun maçıydı. Ama Okan Hoca vardır bir bildiği diyelim. Bütün taraftarlar arasında bir anket yapılsa Ceren, çok net söylüyorum, Muslera açık ara bu maçta dinlendirilmesi ya da kulübeye geçmesi çıkar.
Hı hı.
Hani 4 tane yerli var bugün. 4 tane yerli olması çok güzel bir şey sahada.
Hı hı.
Hakikaten çok güzel. Çünkü Okan Hoca'nın bundan sonraki süreçle ilgili baktığın zaman Kerem'i, Kerem Demirbay'ı, Kaan Ayhan'ı, öbür taraftan baktığımız zaman diğer yerler için çok ciddi bir avantaj yani. Sonuçta sahada 4 tane yerli oyuncunuz olacak ve bu 4 yerli oyuncunun yanında Muslera da olmuş olsaydı 5 tane olacak. Muslera'nın bir şekilde kulübeyi tatması lazımdı. Yani şu 12 senedir 2011 ilk transfer döneminde iki tane daha o zaman kaleci vardı. Onlara ilk geldikten sonra ve 12 senelik süreçte kazandırdığı şampiyonluklar, elde ettiği başarılar. Ama herkesin, hepimizin bir dönemi var. Muslera dönemi artık yavaş yavaş halef selef meselesi olması lazım. Günay Güvenç gibi bir kaleciniz var elinizde. Bana göre son yıllardaki kulübede en iyi kalecilerden bir tanesi. Yani Galatasaray Muslera'yı yedeklediği kalecilerden en iyisinden bir tanesi. Bu maçta en azından Muslera'nın abilik yaparak Okan Hoca düşünmüyorsa bile Muslera demesi lazımdı. Bu maçta Günay Güvenç kaleyi devralsın. Bu kardeşim de oynasın. Bununla beraber bizim daha çıkacağımız çok maçlar var. En azından yarın bir gün olağanüstü bir sakatlık, kırmızı kart ya da form düzeyinin düşmesi halinde şu maçta bir hazırlık görmesi lazım. Çünkü tamamen hazırlık maçı gibi bir maç olacak. İstanbulspor maçı savunmaya baktığın zaman önü güçlü bir savunma. Günay Güvenç olsaydı ben üzülürdüm. Muslera'nın bir şoka ihtiyacı var. Çünkü son iki maçtır o kısa paslarda Galatasaray pozisyon vermiyor, Muslera gol yiyor. Çok ilginç burası bakın. Maçın genelinde Galatasaray'ın kaleye tutan şutu yok rakiplerinin. Ama Muslera gol yiyor. Nasıl oluyor? Çünkü formsuz. Nasıl oluyor? Antrenman maçında da goller yiyor. Geçen hafta Başakşehir maçında son antrenmanda 3 tane birbirinden hatalı gol yemiş. Bu antrenmanın öncesinde yediği golleri bilmiyorum tabii nasıl. Çünkü tek antrenman yaptı, taktik antrenmanı yaptı. Ya Muslera'ya bir şok şart. Bunu da Okan Hoca yapması lazım. Gerekirse takım arkadaşları da buna destek vermesi lazım. Günay Güvenç gibi bir kaleciyi kaybetmemek lazım. Çünkü Galatasaray'da Muslera'nın bu formsuz devam ederse Günay Güvenç'i de oynatmayarak kaybeder Galatasaray. Bu maç için çok büyük bir şanstı. Okan Hoca 4 tane yerli oyuncu oynatıyor. Çok iyi. Ama kaleci konusunda 2 haftadır ısrarla Muslera'da diretmesine hiçbir Galatasaray taraftarı zannediyorum anlam veremiyordur.
Bir de takımda eleştirilen ama çok da iyi oynayan bir isim var. Kerem Aktürkoğlu. Geçen maçta <chuckles> biraz yedek başlamıştı. Neler söylersiniz Kerem'le alakalı?
Ya Kerem açıkçası Galatasaray'da geldiğinden beri en çok yüksek çıkış yok gösteren oyunculardan bir tanesi. Hani bir maç, iki maç, üç maç kötü olabilir. Buyurun, ortada Muslera örneği var. İki maçtır çok kötü. Aslında üç maça bak, geriye bak. Kötü olduğu birçok maç var. Yani Muslera'nın kredisi var, Kerem Aktürkoğlu'nun kredisi yok. Sergio'nun kredisi var, işte Kerem Aktürkoğlu'nun kredisi yok. Baktığın zaman Torreira'nın kredisi var, onun yok. Icardi'nin kredisi var. Yani tek tek isimlendirmemek lazım ama aslında kredisi en çok olan oyunculardan bir tanesi olması lazım. Takım ligi 13. sırada bitirdiği zaman da Kerem bu takımın oyuncusuydu ve ligin en iyi oyuncu, en değerli oyuncusu seçildi o sene. Avrupa'da Lazio Barcelona'nın olduğu yerde gruplardan namağlup çıktı. Orada Kerem çok değerliydi. Geçen seneki şampiyonlukta çok değerliydi. Icardi, Kerem AŞ başlıklarına bakalım. Olağanüstü bu sene benzer başlıklar var. İstatistikler ortada. Yani böyle bir futbolcuyu bir maçta itibarsızlaştırmak, yuhlamak, onunla ilgili sosyal medyada kampanya başlatmayı hiç doğru bulmuyorum. Kerem geçen hafta kulübeden geldi. Yine oyuna etkisini gösterdi. Önemli bir oyuncu. Milli takım için de önemli bir oyuncu. Biz kendi oyuncularımızı, kendi çocuklarımızı, kendi evlatlarımızı ne diyelim artık bunun adını bilmiyorum ama çok çabuk değersizleştiriyoruz. Yıldız futbolculara ya da yabancı futbolculara verdiğimiz özeni, ilgiyi, desteği yerli oyunculara gösteremiyoruz. Kerem de duygusal bir oyuncu. Geçen hafta bunu biraz hissettirdi. Ama şu anda yaşananlardan dolayı o da artık bir sünger çekmiştir. Sadece önüne bakıyordur bence.
Peki, o zaman size çok teşekkür ederim aktardığınız bilgi ve yorumlar için. Zaten akşam da maçı izliyor olacağız. Galatasaray'ın performansını yine maçtan sonra değerlendiriyor oluruz. Bir kez daha teşekkür ederim. İzleyicilerimize de hatırlatalım. Yayınımızı beğenerek bize destek olabilirler.
Ben de teşekkür ediyorum. Tüm izleyicilerimizin de kandilini kutluyorum. Bugün kandil. Akşam da maçta görüşürüz inşallah. Görüşmek üzere. Selamlar herkese.
Hoşça kalın. Futbol Plus ekranlarından ayrılmayın.